Bülent'le mi geliyorsunuz buraya? Hı. Hmm. Çekiştiriyor muydunuz beni? Fena. <laughs> Bak ya. Ben ne yapıyorum ya? Manyağım ben, vallahi manyağım ya. Ya bende var ya, zerre kadar akıl varsa beni... Tövbe yarabbim, Allah sonumuzu hayretsin. Oğlun arıyor. Efendim hocam. Baba neredesin ya? <laughs> Nerede olduğumu tahmin bile edemezsin. Çok kolay Başak ablanın yanında. Ya oğlum ne alakası var ya? Bak keşke açmasaydın. Kalsın kalsın. Daha ne havadisler çıkacak bakalım kalsın. Anne. Annem. Anne ya. anandayız oğlum. Meyhanedeyiz. Ne haber Can Canım? Yes be. Sen şimdi annemle baş başa yemekte misin? E işte onun gibi bir şey. Harika. Ay Can Can abartacak bir şey yok oğlum. Hadi kapat telefonu dedenlere de selam söyle. Öptüm en çok. Tamam siz de keyfinize bakın. <gülüyor> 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 Çocuk işte kim bilir neler kurmuştur kafasında. Ne hikayeler ne hikayeler. Hiç olmayacak şeyler. Halbuki ne var bunda değil mi? Aynen ne var ki bunda? Bugüne bugün biz seninle arkadaş sayılırız. Ayıp ettin. Askerliğimizi bile birlikte yaptık. Uzun dönem, on sene. Fevzek. Hadi kaldır. Vur git. Bir şey diyeceğim, ne içiyoruz? Boş ver, ne içiyoruz? İç işte. Ne olacak? Hadi. Sonunda anladı eşek sıpaları Hanya'yı Konya'yı. Öyle kolay değil ortada bir çocuk varken dönüp gitmek. Ya. Kabahatin büyüğü Ali'de. Kabahatin büyüğü Ali'de insan çocuğun hatırı için çiğ et yer. Çiğ et yer. Anlamadım. Senin hesaba göre şimdi çiğ et karı eti mi oluyor? Papala Allah Allah. Buruş yemeği bu dedi bak görürsün. Kesin buruş yaptı bunu bu. odun gibi bir e o zaman ben 41 sultanlara başlayamam. Ne sorulma kendini. Sen burada 41 sultanlara başlıyorsan, onlar o da rakı içiler. Nasıl olacak? E canım, o Allah'ın bileceği iş. Oku sen babana oku, bak dedeme. Bizi kadar akşam elini dönerse bak, gülürsün sen. <gülüyor> <gülüyor> Ağlarım ne adam dedeme de söyleyeyim. Bunlar da sevinirler. Ah, buldun sevinecek adamı. O kadın da ne sevinir ha. Bir de eski kocadan arkadaş olmaz diyorlar. Yalan. Vallahi yalan ya. Ya bazen evet olmuyor ama sor bak niye olmuyor? Ha, niye olmuyor? Adamlar öküz, ondan olmuyor. Ay işte sen daha iyi biliyorsun, anlat. Ne anlatayım kızım? Daha iyi biliyorsun işte. Neyi daha iyi biliyorum? üzü diyeceğim. <laughs> Ama alınacaksın ya, <yani>, yanlış anlama. <gülüyor> <gülüyor> Gerçekten yanlış anlama yani. Of, ne zaman boş geçit. Yarasın. Tamam Mehmetcan, tamam yavrum anladım. Annenle baban zıkkımlanıyorlar değil mi? Ama sen de böyle ballandıra ballandıra anlatmasana yavrucuğum. Ay sen bana fenalık mı geçirtmek istiyorsun? Üzerime eğil. İlk sağlık. Kapat yavrum, kapat sen telefonu, kapat. Kudurayı karı, kudurayı. Ya bırak. onu, saçmalama, hayır. Bırak. Olur mu canım? Arayacağım şu Sinem'i, ne? öğreneceğim o meyhanenin adresini... ...meyhaneyi başlarına geçireceğim. Hayır efendim, olur mu şey? Rezil edeceksin kendini. Ver şu telefonu diyorum. Bırak ya, bırak. Ne var ya? <laughs> yok bir şey yok. Yok bir şey ya. Öyle. Nasıl yok bir şey ya? Ya önemli bir şey Aklıma bir şey geldi. <gülüyor> Ona... Ona... <gülüyor> Ona gülüyorum. Yok bir şey yok. Söylesene. Söylerim. Ama bak. Kırılmak, darılmak, gücenmek, kızmak yok. Tamam, o zaman, o zaman söylerim. Ömrümü söyle hadi söyle. <laughs> Başak nasıl? Nasıl? Nasıl, nasıl? Başak nasıl? Nasıl? Başak nasıl? <gülüyor> nasıl Başak? <laughs> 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 nasıl, nasıl? Ya bir gideceğim Allah aşkına. Ee, ne var ya şurada Allah Allah? Arkadaş arkadaş, oturmuşuz. Soramaz mıyım yani? Ben seni düşündüğümden söylüyorum. Hı? Sinem saçmalama, niye anlatayım başarılan Ben seni mutlu olmanı istiyorum. Mutlu olduğunu görmek istiyorum, mutlu olduğunu duymak istiyorum. Ben ancak öyle mutlu olabilirim çünkü. Anlatabiliyor muyum? Hadi anlat. Hadi. Sinem. Hı? Kolpayı biz bulduk. Biliyorsun değil mi? O yüzden bırak bu işleri. Sen var ya elinden gelse şahın gücünü oyarsın ki teşebbüs etmiştiğin de var. <laughs> tamam. Olabilir. Her insan, her insan atar var. Yapmış olabilirim, öyle öküzlükler yapmış olabilirim. Ama geçtik artık oraları. Geçtik o defter, kapadık. Kapadık o defterleri. Hadi anlat. Hadi lütfen. Çok nazlandı ama. Çok nazlandı yani. Hadi anlat. Ha. Ağzımdan laf mı almaya çalışıyor acaba? Ama yok ya. Çok temiz okuyor. Kötülük falan yok içinde. Kötü olan benim kalbim fesat benim. Ya baş şarkıya gel. Usta içimden geçtim be. Hiç ayrılamam derken. Münasebetsiz. Bulamadın başka şarkı değil mi? Ay hadi anlat anlat hadi an, anlat artık hadi. Hadi dinliyorum. Nasıl? Hı. Dökül dökül dinliyorum. Ne Cık. bileyim işte iyi kız ya Başak öyle. Cık. Çok güzel. Oh çok güzel çok çok mutlu oldum gerçekten çok mutlu. Senin için çok hmm. mutlu oldum. Ha. Başka. Şimdi yaktım çırana dur bekle sen huzur veriyor bu insan. Işte. yumuşak kız. Ne diyeyim? Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen ya? Hayırdır? Ne diyorsun sen? Ben anlamadım ne? De... Ne ya? Dur Sinem saçma mı? Otur ya şuraya. Ne demek? O, otur ne? Ne de? Ne diyorsun sen? Meral'i ver, otur şuraya. Ali abi, sakin. Hanımefendi lütfen, tamam. çok pardon. Tamam Sali, bir şey, kusura bakmayın Meral. Tamam, çok pardon. Otur kızım şuraya. Sen bırak onları, onları bırak sen. Ne diyorsun sen, ha? Şaka mısın? Ağzına çıkanı senin kulağın duyuyor mu? Rezil ettin bizi. Ben mi rezil ettim? Ben rezil ettim, sensin rezil. Rezil sensin, rezil, hâlâ siz sen. Tamam, tamam, tamam uzatma, tamam. Şey Salih. Tamam Ali abi hesap. Sonra hallederiz. Sen git o Başak değerli avukat karıyla git her şeyi yaşa. Ondan sonra gel her şeyi on senelik karına çocuğunun annesine anlat. Şiş, tamam tamam hadi. Hadi abi. Hadi. Ayıp ya. Hadi seni. Ne hadi? Hadi gidiyoruz hadi. Ne gitmiyorum ben hiçbir yere. Tamam hadi gidiyoruz. Ya bırak dokunma bana. Kardeşim kusura bakma ya hadi hadi. Ne kusura lan? Sahip çıkamıyorsan getirme, gidin evinizde zıkkımlanın. onun bastığın toprağa çeker alırım ayağının altından lan senin! <Gülüyor> <Gülüyor> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de, benden de yaramaz, küçük ağa kalbimizin sevmiş.